Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. İtiraflarınızı okuyorumun sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine sizlerden gelen itiraflarınızı okuyacağız. Ve bu videoyu keşke Ramazan ayında çekmeseydim. Burada ailece günah gireceğiz ya. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız arkadaşlar Instagram'dan takip etmeniz yeterli. Çünkü Instagram'dan itiraflarınızı alıyorum. Kutucuk bırakıyorum oraya. Kutucuğa yazıyorsunuz. D M'den değil, kutucuğa. Okey. İsterseniz lafı uzatmadan gelin itiraflarınızı okuyalım. İlkokulda nefret ettiğim kızın cüzdanını gizlice camdan aşağı atmıştım. İlkokulda. İlkokulda çocuklar cüzdanın ne olduğunu bilmiyor daha.
Yalan atıyorsunuz, bari inanılacak bir yalan atın ya.
Çok çirkinsin, boşa gelmişsin hayata. Bana çirkin dedi. O değil de benim bu tarz şeyler hiç zoruma gitmez ama bir başkasına çirkinsin demek hoş bir şey değil. Hiçbir insanı gidip de çirkinsin demeyin. Bu, bunun gibi gerizekalı yoktur zaten aranızda ama gerizekalı bunları yapmayacaksın. Videoları seviyorum ama dislike atıyorum. Pişman mıyım? Hayır. S C S C S. Evet. Bir insan S C S C diye random atıyorsa engelleyin. Okulda bir erkeği sınıfa çekip dudağından öptüm. Hocam Ramazan ayındayız ya. Ya itiraflarınızı yazın dedik de bu kadar da olmaz gerçekten. Bir insan bunu buraya niye yazar? Arkadaşlarımın hepsi aşık olduğum çocukla gözümün önünde flörtleştiler. Nasıl lan? Arkadaşlarının hepsi üç dört tane varsayarsak üç dört tane arkadaşın aşık olduğun çocuğa flörtleşiyorlar. Böyle döngüyü Bu arada küfür etmiyorum. S yapıyorum. Mesela orada beep ekliyorum. Yanlış anlaşılmaması yani, küfür etmiyorum ben. Animeye aşığım demiş bir tane arkadaşımız. Ya bu affedersiniz ama bana çok saçma geliyor. Bu benim fikrim. Bir tane video görmüştüm ben Instagram'da. Animeye bakarak böyle adam spor salonunda gaza geliyor. Anime. Oh. Bir keresinde okulun ortasında twerk atmıştım, çok utanmıştım. Bunu yazan bir kızdı bu arada. Bunu büyük ihtimal kendi isteğinle yapmışsın, sonra çok utanmışsın. Peki utanacağını bildiğin anda neden yapıyorsun? Okulun ortasına geçmiş. Oğlum bana da kafayı yedirttirdiniz.
Gördüğüm herkesle ateşli bir şeyler hayal ediyorum. Fazla sapığım sanırım.
Oğlum Ramazan Ramazan çarpılacağız şimdi, tövbe estağfurullah, Allah'ım sen beni affet ya. Pandemide yirmi kilo aldım. <laughs> Aralarında en masum itiraf bu olabilir. Kiloyu falan boş verin, siz her şekilde güzelsiniz. Abi sar şuradan iki yüz elli. Anime erkekleri çok seksi. Hay kardeşim yeter ya. Lan ne animeymiş ne lan bu, anime erkeği yazacağım lan Google'a, bakalım ne çıkacak. Abi siz kafayı yemişsiniz gerçekten, bu insanlar kafayı yemiş. Bunların arasında ben nasıl kafayı yemedim? Misafirliğe sırf yemek yemek için gidiyorum. Bravo kardeşim. Afiyet bal şeker olsun. Bunu bu arada her insan en az bir defa yapmıştır. Veya içinden şöyle düşünmüştür. Acaba ne yemek yapmıştır ya? Yiğit, senden nefret ediyorum. Ulan bu da nefret ettiğini yazıyor. Ulan Yiğit adında benim kaç bin izleyicim var. Tüm Yiğitler şu an üzerine alınıyor. Bruh. Sınıfımdaki herkesten nefret ediyorum. Allah belanızı verebilir mi? Ya bir insana bela okumayın çünkü dönüp dolaşıp size Bu hayatta kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama bela da okumazsın yani. Terbiyesiz. Beni cin çarptı. <laughs> Oğlum gülmeyin lan, başımıza gelebilir. Sevgilimi herkesi aldattım. Aramızda kalsın Görkem. Ben bıktım artık. Gerçekten bıktım. Ver, videolardaki verdiğim tavsiyeler nereye gidiyor? İnsanlar dinlemiyor mu? Yine bildiğini mi okuyor? Ben anlamadım. Bir insan nasıl bu kadar rahat olabilir ya? Günde bir dizi bitiriyorum. Oha! O zaman sana biraz dizi önereyim. Prison Break çok iyi. Breaking Bad, Stranger Things, Elite, Genius and Georgia, Sex Education. Bunu sakın Ramazan'da izlemeyin. Sevgilimin beni aldattığını anladığımda onun karşısında başkasıyla öpüşmüştüm. Onu videoyu kapatsak mı lan, aşırı moralim bozuldu. Arkadaşlar umarım dalga geçiyorsunuzdur ve ciddi değilsinizdir. Beni güldürebilen sayılı insanlardasın. İşte bu en iyi itiraf. İnanın böyle yorumlar, mesajlar gördüğüm zaman çok seviniyorum. Ve kameraya falan oturasım geliyor o derece. Çünkü YouTube kanalımı açmamın asıl sebebi insanları eğlendirebilmek, insanlarla muhabbet edebilmek. Umarım gerçekten izlerken en azından kahkaha atmasanız da suratınıza şöyle bir tebessüm oluyordur. Videolarda bazen cinsel mizah, küfür olabiliyor ama bazen de böyle sosyal mesajlar falan vermeye çalışıyorum. Bunları zaten yakalıyorsunuzdur. Videolarımı beğenen herkese kocaman kalp gönderiyorum ve öpüyorum. Sevdiğim çocuğa açıldım. Okyanus mu lan bu? Tam komik değil. Güzel kanka, iyi cesaret etmişsin. Mükemmel. on iki yaşımdayken tuvaleti boş zannedip girmiştim ama abim içerideydi. <laughs> Çok kötü bir şey. Allah düşmanlarımızın başına versin bunu. Ben sevgilimden ayrıldım çünkü daha güzeli geldi. Bu gavata ben yorum yapmayacağım, sizlere bırakıyorum. dokuz yaşında omuzumu emiyordum ve kıpkırmızı oluyordu. Ama hoşuma gidiyordu. Hala yapıyorum. Bir omuzunu emmeyen kalmıştı bu seride. O da oldu artık. Yarın bir gün bir tanesi kolumu sokuyordum falan der. Oğlum ne değişik insanlarsınız lan siz. Cips ve çikolatayı aynı anda yemeyi çok seviyorum. Ben de yiyorum ya, bunda bir şey yok ki. Okulda bir tane kız görmüştüm. Şalgamla çikolata yiyor. Lan nasıl bir midesiz bu? B T S'ye B T S diyen insanlardan gıcık kapıyorum. Evet, normalde B T S. Aşırı B T S fanı olan arkadaşlar bazı insanların B T S demesinden gıcık kapıyormuş. Bu sizi ilgilendirmez. Gıcık kapıyorsan kap yani. Her insan B T S diyecek hali yok. Böyle bir saçma zihniyet olabilir mi ya? Tamam, seviyor olabilirsiniz başka insan ama
Herkes B T S diyecek.
lan bana götkem diyen var. Bir şey diyor muyum? Sürekli elimi yıkayasım geliyor. Kardeşim tam elini yıka da sürekli yıkama. Yarın bir gün elin çıkacak.
Ex-crush'ım arkadaşımla flörttü. Araları açıldı. Kız hala hoşlanıyor. Çocukla B F F'iz ve kız bilmiyor bruh.
Bro moment delirten bir olay. Yalnız şu çok havalı değil mi? Ex-crush'ım flirt. Ex-crush'ımla bir... <laughs> Hiç muz yemedim. Aranızda muz olan var mı? Şu arkadaşı yedirelim. Nasıl muz yemezsin? Muz çok faydalı bir şey. Denemeni tavsiye ederim. Eğer gerçekten hiç yememişsin. Ailecek videonu izliyoruz. Babam bazen bu niye bu kadar küfür ediyor diyor. Bu sahneyi babana izlet şimdi. Amca kusura bakma ya, bazen ağzımdan kaçabiliyor insanlık hali ama ben sansür ekliyorum, merak etmeyin. Teşekkür ediyorum.
Bir ara muhabbet kuşum ağzıma sıçmıştı. Ha ha hayt. Komik mi? Kuş senin ağzına sıçmış. Neresi komik bu? Ulan o değil de benim iki bin on beş senesinde muhabbet kuşum vardı, ismi böyle çapkındı. Yılbaşında öldü. Evimin bahçesine gömdüm. Sevgilimin arkadaşıyla öpüştüm. Yahu yeter be. Lan yeter lan. Oğlum nasıl bir kafa lan bu? Oğlum tokatlarım şimdi hepinizi burada ha. Ramazan mübarek ayında yani bizi deli ediyorlar ya. Hiç izleyenlerle benim hiçbir suçum yok. Bunlar yüzünden günaha giriyoruz. İki flört bir sevgilim var. Bravo, başarıların devamını dilerim. Tom Holland'la evlenmek için İngilizcemi aşırı iyi bir British İngilizcesi yapmaya çalışıyorum. <laughs> Tom Holland da şey diyordu. Türkiye'den şu kız gelsin de evlenelim ya. Hadi onu geçtim. Tom Holland için mi İngilizce öğreniyor? Kariyerin için İngilizce öğren. Hayatın için İngilizce öğren. Bir de şey diyor. Tam bir British İngilizcesi. Kankam nude satıyor. Az daha devam edersek psikolojimiz bozulacak. Evet, son itirafımız. Küçükken balkon deliğine sıçmıştım. Evet, bir balkon deliğine sıçmayan kalmıştı, o da oldu. Yarın bir gün biri çıkıp damdan aşağı sıçtım derse şaşırmayın. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Berbat ve kötü itiraflar vardı. Bunları bir daha yapmamanız dileğiyle. Yapmayın bu tarz hareketler bu arada. Aralarında masum olanlar vardı, onları beğendim. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.